Sağ mı bırakalım seni? Tamam bıçak atma, bıçak atma. Bıçak atma.
Kardeş benim bütün adamlarımı 4 kişi giriyorum, ayıp değil mi şimdi?
Kardeş ne yapalım, sağ mı bırakalım seni ya? Dur. Acı az olacak acın, dur. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bırak. Şuraya bırak, bırak. Şuraya bırak.
<laughs> Kardeş ya bırakın ya
Bismillahirrahmanirrahim diyor ya. Rahat ya.
Bismillah, bismillah, bismillah.
bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bırakın ya öldürün.
Tamam.
Kurban mı
Ya bu çocuk ya.
Hadi bismillah.
kesiyorsun der.
Tamam. Dileğini yerine getiriyorum.
Kanka arkadaşın var mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Benim adam çok uzaktı, öldür beni.
Vallahi son anda duydum ya.
Awesome.
Bırakırdım vallahi bırakırdım.
Şey
Kusura bakma kardeş.
Abi buradaymış.
M24
Abi bıçak, bıçak, abi sal bana. Bir sal bana.
Kendi kesecek.
Gel burada gel.
Ya hiçbir şey getirmedim
Gel. Gel.
Çok nefret alıyorum bıçak atmaktan.
şunu.
Sen de gel lan buraya.
Sarmayı kim sarmış öyle ya?
Burada burada.
Ayak sesi aldım sağdan.
Bir kişi daha var herhalde.
Aldım sen aslanım.
Üst kata.
Help!
Allah kahretsin.
Vurdular.
O ayrıldıydı bizden, burada ben yetişemedim ona. Nerede göremiyorum ki adamı.
3 kişi, 2 kişi kalmış zaten ya. Geliyorum abi size doğru.
İnşallah.
Awesome.
Abi onunla konuşmaya çalış diyecektim. Yo,
Yok lan,
Awesome.
bir kişi daha var.
canım çok az. Canım çok az.
O çatıdaki buradaki.
Canım çok az.
Aa buradan sıkıyor.
Aa gördüm.
Drop'tan sıkıyor. Oradan mı sıkıyor?
Aldık be.
Victory belongs to us.
Ya çaldın çaldın. <laughs>
Ne çalacağım lan?
Hı.
Aldık.
Ben de ya. Ne çalacağım?
Bilerek var ya işaretlemedim ha.
Hastaneye mi iniyoruz?
Aha yaslayın abi yaslayın.
Aynen abi.
7 EMS oldu lan 160. Lütfen beni çatıya atın ya beni aşağı atmayın.
Beyler. Beyler al, sağlam indiler ha.
Zaten internetim çekmiyor. Bak öldürecekler direkt.
Silah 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 silah.
Deniz de önün dolu Deniz.
Buldum.
Deniz senin onam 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 onam.
Şu an yapacak hiçbir şeyim yok çünkü tabancam yok. Ben şimdi tabancam.
Ben senin arkandaki binadayım ya. Ben alacağım şimdi buraya da.
Biri de altımızda, birisi de.
Buradalar.
Lan buradalar.
Buradalar. Buradalar.
Benim olduğum evdeler.
Bu indi biri.
Önümdeki evde.
Tamam buradan görüyorum. Birisi bana sıkıyor bak. Bana sıkıyor. Birisi evde.
Değil mi? Gireceğim onlara.
Bahçede.
Adam arka.
Bak yolda yolda.
Abi burası bir...
Kim bu tek tek ya?
Ben. Gitme gel gel.
Gel burada, ayak sesi burada bak önümde.
Ha, tamam öldürdün. Öldürdün sen.
Aldım.
Bitir onu bitir.
Abi senin arka önü mı desek peki? Oo, orası çok kalabalık. Çık lan.
Üçünü de bayılttım.
Helal.
Awesome.
Helal.
Dördünü de aldım.
Helal olsun Allah.
Ahmet, ne haber Ahmet?
Dur lan. Adam var.
1 vs 4 attım şimdi.
Aha. Aha çıktı bir tane var.
Arka.
Gittiler.
Awesome.
Gittiler.
Tamam abi burası. Önümüzdeler. Berfo sık. Berfo sık, önümüzde bak. Burada biri daha var burada.
Bak önünde adam var Deniz. Adam mı var şurada?
Çabuk.
Bıçak bıçak.
Baba baba baba.
Ben bıçak atarım ona.
Of. Atın tepesinden indirdik adamı lan. <laughs> Oğlum ne oldu burası lan?
Oy.
Lan
Ne yapıyoruz lan biz?
bıçak atacaktım ona ya. Abi Groza var alırsanız.
Araba var orada. Araba geliyor.
İş olabilir de.
Deniz iki kişiler. İki kişi bak koşuyor. Araba geliyor Deniz oraya.
Marked a
Abi şuradan biri daha geliyor.
Aa, araba araba.
location.
Drop'a araba geldi drop'a.
Şuradan arabayı al.
Help!
Hay Allah.
Aha.
Çok uzaklaş. Deniz arkaya doğru git.
Başka biri vurdu beni. Arabanın yanında. Arabanın yanında herif.
Tamam ben onu tarıyorum. Ahmet gidebilecek misin Deniz'in oraya?
Geliyorum geliyorum abi.
Göremiyorum.
Onu kaldır sen. Ben onu çıkartmayacağım oradan sen.
Göremiyorum burada.
Şu açıda da biri var.
Marked a location.
Şu açıda da biri var.
Araba
Yukarı çıktı. Ben onu yaklaştırmadım
Abi.
yukarı gitti.
size.
Heh.
Ben yaklaştırmadım onu size.
Tamam. Abi kitin falan var mı?
Eyvallah.
Kitin var mı?
Var var. Bende hepsi var. Var hepsi var.
Evet gitti o. Bak ileride gidiyor bir tanesi yukarıda. Koca oyunda iki kişiyi vurdum lan daha.
İki mi? Fazladır o.
Vallahi bak. Yok lan. Yemin ediyorum iki tane. Aha onun şeyi var. Estu
Öyle değil, böyle sıkacaksın. Çatıda.
Marked an open door.
Çatıda o, tamam mı? Aşağı bakma.
onu bu aldı bizimkiler.
Allah kahretmesin. Niye kendini kaldırdın? Leşim gitti.
Aha. Loot'um bitmiş.
Allah. Ahmet'in arabaya bak.
İlk ben vurdum arkadaşlar onu. O bana sıktı, ben de ona sıktım. Bayıldı.
Ben o öncesinde vurdum.
He.
Önce drop'un oraya git.
Tamam abi.
Orada drop'u basalım.
Bak şurada yanıyor bak.
Bak sağlı karşıda. Görüyor musun?
Drop
Aha.
Burada.
Marked a location.
Dağın yamacında.
gördüm.
Duruyorlar orada lan.
Oy.
Bunlar var. Berfu bin.
Bak şu sisin oraya, sisin oraya git.
Hadi. Berfu.
Sisin.
Geliyorum. Aa, molotof attılar.
Öldü biri burada.
Nerede lan bu?
Oraya sis atmışlar.
Abi baygın var orada. Binerseniz basarız.
Aynen. Bas bas bas.
Aldım. Birini aldım. Siste aldım ha.
Ben de aldım abi. Biri daha var.
Mermim kalmadı, Allah kahretmesin.
Burası tamam.
Katliam çıktı la. 4'e 4 kaldık değil mi?
Aynen abi. Bin dropta bir şey yok Berfu.
Groza var ha.
Ben de var Groza.
Tam bindim.
Ha, bak buradaydı adam bak.
Bak burada adam sağda.
Aha.
Adam var.
Evet. Yukarıda çattı abi.
Çatıda.
Aşağı indi.
Bunu aldım.
Evin içinde bomba var.
Bot muydu?
Dikkat edin. Attım abi. Berfu sen de at istiyorsan.
İki kişi kaldılar. Baba baba baba. Biri gitti. Deniz geldi geldi bak.
Neredeler?
Bir Deniz şeyde.
Tek mi zaten bu?
Kulübenin önünde.
Marked a location.
Bitti. Droplar da geldi. Şuna bak. Ne vermiş çok merak ediyorum ya. Oyunun sonunda AVM vermiştir şimdi bak. Aynen AVM var lan. <laughs>
Benimkinde ne var acaba? Gideceğim bakacağım.
Ahmet yanlış anladı, böyle oynanmaz kuzum.